Fırat Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde mezuniyet töreni yapıldı.
Fırat Üniversitesi İlahiyat Fakültesi 2021-2022 akademik yılı mezuniyet töreni düzenlendi. Atatürk Kültür Merkezi'nde yapılan mezuniyet törenine Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Bilal Üstündağ, İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Veysel Özdemir, öğretim üyeleri, mezun olan öğrenciler ve aileleri katıldı. İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Veysel Özdemir mezun olan öğrencilere başarılar diledi.
2017 yılında başlamış olduğunuz yolculuğunuzu bugün mezuniyet başarınızla taçlandırmış bulunmaktasınız. Sevgili ilahiyatçı kardeşlerim, kıymetli meslektaşlarım, çok güzel ve anlamlı bir gün bugün. Çünkü sizleri yeni bir istikamete, milletimizin ve İslam aleminin hizmetine uğurluyoruz. Sizler bugün İlahiyat Fakültesi mezunu nişanını göğsünüzde şerefle taşımanın haklı gururunu yaşamaktasınız. Hiç şüphe yok ki bu büyük bir şereftir. Önemli bir başarıdır. Bu başarınızdan dolayı hem aileniz hem de biz hocalarınız sizinle iftihar ediyoruz.
Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş ise Fırat Üniversitesi'nin Türkiye'nin en başarılı 20 üniversitesi arasında yer aldığını söyledi.
Üniversitemizde artık sadece yurt içinden değil, yurt dışından da öğrenciler eğitim görmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın gönül coğrafyamız ile bağlarımızı güçlendirmek gerekir önerisi doğrultusunda üniversitemizde 17 farklı ülkeden 2000 civarında misafir öğrencimiz eğitim hayatına devam etmektedir. Fırat Üniversitesi ön lisans, lisans ve lisansüstü seviyelerde olmak üzere bütün akademik disiplinlerde eğitim öğretim faaliyetlerine katkıda bulunan ve bilimsel araştırma faaliyetlerini sürdüren 420 profesör, 213 doçent, 335 doktor öğretim üyesi, 271 öğretim görevlisi ve 739 araştırma görevlisi olmak üzere 1978 akademik personele sahiptir. Akademik personel sayısı bakımından üniversitemiz Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin ikinci büyük üniversitesidir. Fırat Üniversitesi verdiği eğitimin kalitesi, yaptığı bilimsel araştırmaların sayısı ve kalitesi ile toplumsal katkı açısından Türkiye'nin en başarılı 20 üniversitesi arasında yer alan bir araştırma üniversitesi. Tebrik ediyor ve bundan sonraki hayatınızın da aynı şekilde sağlıklı ve başarılı geçmesini diliyorum.
Konuşmaların ardından dereceye giren mezun öğrencilere mezuniyet belgeleri ve ödülleri verildi.